Yanık olsun, sıkıntı yok.
Aa, olur tamam, ben yanık diye çok şey yapma. Ekmeği ne kadar keseyim sana söyle bana.
Şöyle kes.
Oldu. Bu tarafını alıyorum.
İçine alacağız.
Hay hay hay. Hmm. Hacı abim benim.
Duvar tarafı köşede. Gördün mü? Turşu biberlerim var. Ha? Bakayım ona. Al maydanoz.
Ha. Ver bana maşayı.
Gel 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 buraya gel. Ondan mı yapıyorsun?
Aldım, aldım, aldım. Ben buradan aldım canlarım. Sulu sulu aldım. Şimdi çıkıyorum ben, devam edin. Hay maşallah. Hacı abim benim. Mehmet. Ha. Arabada mı yiyeceğim burada hemen? Arabada yersin ha. Dur ben içine atıyorum. Sen bunu açarsın arabada canım hacım. Aa, Mustafa abim çok teşekkür